Dostumdan herkese selamlar, sevgiler dostlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bu videoda bakın Sui Network'ü yorumlayacağız. Sui Network Megaboğa'da kaç olur, orta vadeli, kısa vadeli hedeflerimiz nelerdir ve ekosisteminde neler vardır, hangi projeler vardır, bunları hep beraber konuşacağız arkadaşlar. Şimdi karşımda Sui Network'ün arkadaşlar grafiği var. Bir günlük grafiği arkadaşlar, bakın bir günlük direnç neresi, hemen onu söyleyeyim sizlere. Yani bir 89 sent civarı arkadaşlar, burayı kırması gerekiyor. Şu an burayı tam kıramaz. Neden arkadaşlar? Bir fitil atıp geri çekilme durumu var. Şu an bir pump yemiş zaten, bakın canlı canlı bir pump yemiş. Bu pump bana göre çok da kalıcı olacağını sanmıyorum arkadaşlar ben. Yani hemen şuradan günlüğe geliyorum. Yani genelde şöyle bu tarz bir fitil gördüğünüzde bakın geri çekilme yaşayacağını anlayabilirsiniz zaten. Ufak bir geri çekilme yaşar. Eğer dostlarım, yani şunu söyleyeyim size de arkadaşlar. Bakın 74 sent altına salmaz ise bana göre ve burada bakın akümüle girerse, bakın akümülasyona uğrarsa Sui Network, bakın burada akümülasyona uğrarsa tekrardan bana göre bir sert yükseliş yapabilir. Sert yükselişin de 1 dolar civarına, bakın 1 dolar civarına uğrayabilir. Bakın 1 dolara uğrayabilir arkadaşlar Sui Network. 1 dolar civarına uğrayabilir. Kötü yazdım, sıkıntı yok. 1 dolara uğrayabilir arkadaşlar. Ondan sonraki dirençler neresidir? Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonraki direnç 1 dolar 20 sent civarında ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Sui Network'te 4 milyon dolarlık mı? 3 milyon dolarlık bir arkadaşlar 3.2, yani toplamda 4 milyon adet Sui Network dolaşıma, yani kilidi açılacak arkadaşlar. Bu da fiyatı çok etkiler mi? Etkilemez. Çünkü şu an arkadaşlar 1 milyardan fazla dolaşımdaki arzı var. Eğer bunların hepsi satılırsa zaten arkadaşlar 10x yapma ihtimali var bakın. Şu dolaşımdaki arzın hepsi satılırsa ne oluyor? Seyreltilmiş piyasa, bakın seyreltilmiş piyasa değeri, olması gereken piyasa değeri şu an arkadaşlar 8 milyar dolar. Yani hepsi satılırsa bak o da. Ya, şu an kaç? 833 milyon dolar ama 8 milyar dolara ulaşırsa ne oluyor? 9-10x yapma ihtimali oluyor. Hepsi satılırsa bir matematik işlemi çok basit arkadaşlar yani. Eğer bu olursa arkadaşlar 8 dolar hani olabilir ama başka kilit açılmayacak. O zamana kadar, diğer zamana kadar başka kilit açılmaması gerekiyor. Yakın bir zamanda başka var mı Sui Network'ün şu an hani göremiyorum. Yani büyük ihtimal fiyat baskılanmaz. Eğer hani Sui Network'e güzel haberler gelirse mesela, işte başka ne diyeyim, Tokenler çıkarsa, NFT'ler hype görürse, kendi hype'ını yaşarsa market maker'lar tarafından, piyasaya yön verenler tarafından, balinalar tarafından, o zaman arkadaşlar ne olur? 3-4-5 dolar kısa zamanlar orta vadeli hedeflerimiz olabilir bakın Sui Network'te. Ve dostlarım, Sui Network ekosisteminde hangi projeler var? Ketus var, SuiPet var, Blue Move var, işte başka SuiPet, Seapet var, Suiya var. Bunu daha yeni gördüm arkadaşlar. Bunu araştırırım. Bunları biliyorum. Bunlardan güzel kar aldık. Güzel karlı hatta yolladık biz bunları arkadaşlar. Sattık, bunu sattık. Bunu tam almadıydım. Sui'yi. Bu kendisi yükseldi, çok yükseldi. Bunu şu an arkadaşlar henüz öneremem ama bunu almak istiyorsanız tabii ki de dostlar ne yapacaksınız? MXC borsası kullanacaksın. Çünkü bu tarz projeler MXC borsasında var. Ketus, MXC'de, SuiPet, MXC'de, Bluemove henüz daha hiç borsaya gelmedi. Bu da benim sepette arkadaşlar. Şu an PancakeSwap'ta var sadece. Aptos ile alınıyor. Onu da söyleyeyim ama Sui'nin ekosisteminde var. Hem Aptos hem Aptos'tan da yararlanıyor hem Sui'den de yararlanacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Zaten Move'yi daha önce göstermiştim. Onun dışında dostlar Telegram linkimiz videonun açıklama kısmında var. Bakın oraya gelmeyi unutmayın. Bakın Telegram'a gelmeyi unutmayınız. Telegram'da şu an arkadaşlar hadi burayı bir 4000 kişi yapalım cidden. Bir 4000 kişi olursa çok çok mutlu olurum hatta arkadaşlar. Onun dışında işte Sui Ped'e bakalım. Mesela Sui'pe bakalım. SuiPet. Suip. Mesela SuiPet. Bak bu arkadaşlar biraz artık geri çekiliyor. Bu artık kendi hareketini yapmış. Bundan bir geri çekilme var. Bir de SPT diye vardı. Yine SAPET. Bu da Sui ağında. Bu da bir grafik sanki yükselecek gibi duruyor ama pek fazla hani yüksek miktarlar asla yatırılmaz. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu da arkadaşlar MXC borsasında var. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. O yüzden bakın MXC her zaman vurguluyorum. MXC borsası her zaman kullanın. Yani bu piyasada en iyi gemlerin olduğu, coinlerin olduğu tek borsa MXC borsasıdır arkadaşlar. Yani bakın Sui'nin orta vade hedefi şu an bana göre, tekrardan geliyorum. Orta vade hedefi arkadaşlar 1 doların üstüdür. 1 doların üstü. Ondan sonra 1.20 direncidir. Orta vade. Kısa vade hedef. Hatta bak kısa vade hedef akümüle olursa, yani bir direnç, bir sekme uğrayacaksa da uğraması gerekiyor. Bir tepki alması lazım. Yani bir düzeltme yapması lazım daha doğrusu. Bu düzeltmeleri yaparsa arkadaşlar o zaman hani 1 dolara ulaşabilir. Tamam mı? Burada hemfikiriz. Ondan sonra 1.20 dolar. İşte tekrar düzeltmeler yapa yapa hedefini, bir de hype gelirse, hype işte popülerlik çok olursa arkadaşlar ne olur?
2 doların üstüne çıkar, 3 doların üstüne çıkar, 4 dolara, 5 dolara da çıkabilir arkadaşlar. Bunu söylüyorum sizlere. Başka bir şey demiyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. Bakın buraya gelin. Buraya gelirseniz çok çok mutlu olurum. Ve kanala abone olun bakın. Abone olmadan bu videoda ayrılmayın arkadaşlar. Diğer videoda izlemeyi unutmayınız. Bakın Aptos çektik, Avax çektik. İşte başka ne var yine? Boncoin hakkında, Launchcoin hakkında uyarıcı videolar çektik. Arbitrum hakkında videolar çektik. Solana hakkında videolar çektik arkadaşlar. Bunu izlemeyi unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.